Herkese merhabalar. Bu dersimizde örnek ikiyi çözeceğiz. Örnek ikide kullanıcı adı ve parola doğru girilene kadar kullanıcıya soran programı yazınız diyor. Öncelikle kendimize bir kullanıcı adı bir de şifre belirleyelim. Kullanıcı adımız A olsun. Şifremiz de şöyle password diyelim ona da. Password'ümüz de bir olsun. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıcı zaten doğru girene kadar soracağı için bir kere sonsuz döngüyü başlatıyorum. Kullanıcıdan bir kullanıcı adı alacağım. Ee, şöyle e, alt tire username diyerek e, username dışındaki başka bir değişken bu, biliyorsunuz ki bu başka bir değişken. Alt tire username diyerek kullanıcıdan e, kullanıcı adını girmesini isteyeceğim. Şöyle lütfen kullanıcı adınızı giriniz diyorum. Ve bunun yanı sıra bir de kullanıcıdan password isteyeceğim. Input lütfen şöyle parolanızı giriniz diyorum. Şimdi karşılaştırmam gereken şey ne? Benden bir kere demiş ki kullanıcı adı e, kullanıcı adı ve parola girişi doğru yapıldığında sisteme giriş yapıldı bilgisini vermelidir diyor. E, kullanıcı adı doğru girilirse, parola yanlış girilirse parolanızı yanlış girdiğiniz uyarısını vermelidir diyor. Kullanıcı adı yanlış girilirse sistemde böyle bir kullanıcı yoktur uyarısını vermelidir diyor. Öncelikle bundan başlayalım. Username eşit değildir username ise doğrudan kullanıcıya diyeceğim ki sistemde böyle bir kullanıcı, hatta direkt şunu kopyalayabiliriz. Sistemde böyle bir kullanıcı yoktur uyarısını versin. İkinci olarak da e, diyelim ki kullanıcı adının doğru girdi. Bu sefer şifre karşılaştırması yapması lazım. Yani önce kullanıcı adının doğru olması lazım ki kullanıcının şifresi karşılaştırmasını yapalım. Kullanıcı adı yanlışsa zaten şifre karşılaştırması yapmanın bir manası yok. O yüzden ben burada ilk olarak username'i sorguladım. Daha sonra şifreyi sorguladım. Yani yaptığım mantık aslında, düşündüğüm mantık bu şekilde. Password eşit değildir. Kullanıcının girmiş olduğu password ise o zaman print e, ne diyordu? Parolanızı yanlış girdiniz. Şöyle parolanızı yanlış girdiniz uyarısını kullanıcıya verelim. Eğer hem username'i hem de password'ı yanlış girerse direkt e, ikisini birden yanlış girerse zaten yine ikisini birden yanlış girse bile ilk başta kullanıcı kontrolü yapacağımız, yani kullanıcı adı kontrolü yapacağımızı söylemiştik. O yüzden geriye bir tek tek case kaldı, yani tek durum kaldı. O da sisteme giriş yapıldı uyarısı. Zaten username doğruysa, yanlışsa buraya, e, doğruysa buraya girmeyecek. Password doğruysa buraya girmeyecek. E, bu ikisine de girmemesi demek zaten hem username'i doğru girdiğini hem de password'ı doğru girdiğini gösterir. O yüzden ben burada direkt else diyerek zaten print içerisinde direkt kullanıcıya diyeceğim ki sisteme giriş yapıldı. Gelelim. Run diyorum. Bakın kullanıcı adını yanlış girdim. Lütfen parolanızı giriniz dedi. Parolayı da girdim. Sistemde böyle bir kullanıcı yoktur dedi. Bu sefer kullanıcı adını doğru girdim. Parolayı yanlış girdim. Parolanızı yanlış girdiniz dedi.
Hem e, parolayı şey kullanıcı adını doğru girdim. Password'ü de doğru girdim. Bakın bu sefer sisteme giriş yapıldı dedi. Sisteme giriş yapıldıktan sonra kullanıcı adınızı tekrar e, kullanıcı, lütfen kullanıcı adınızı giriniz dememesi lazım. O yüzden else'den sonra break de koyuyorum arkadaşlar. Böylelikle e, kullanıcı doğru girene kadar ne olmuş oluyor? E, kullanıcı adı ve şifre bilgisini kullanıcıya sormuş oluyor. Bakın A, kullanıcı adını ve şifreyi doğru girdiğimde, yani parolayı doğru girdiğimde sisteme giriş yapıldı. Yazısını aldık ve program sonlandı. Yani başarılı bir şekilde sonlandı. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.